Haberlerimize devam edelim. İbrahim Çelikkol iki bin on yedide e, bir dizide başrolü paylaştığı e, e, Birce Akalay'la bir araya geldi. Yanında oğlu da vardı. İşte görüntüler.
Eski dostlar yeniden bir arada.
Birce ile buluştuk işte bugün.
İbrahim Çelikkol ve eski dizisinden partneri Birce Akalay bir araya geldi. Sosyal medyada yer yerinden oynadı. İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali'yi bir kuaförün önünde görüntülüyoruz.
Hayır. Hadi gidiyoruz, tamam yeter. Hayır.
Nasılsınız İbrahim Bey?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Baba oğul günü mü yaptınız?
Evet vallahi saçlarımız uzamıştı. Saçlarını kestirdik şimdi.
Ali mikrofonu görünce dayanamıyor ve bakın ne yapıyor.
Evet mikrofon, evet alıştık artık.
Seviyor mu? İlgi var mı abi?
Evet vallahi e, biraz önce ilk mikrofonuyla tanıştı.
Evet.
E, şimdi de devam ediyor herhalde. T V sekiz bak, T V sekizi severiz değil mi?
İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali'ye eşlik eden isimse Çelikkol'un eski dizisindeki partneri Birce Akalay.
Birce ile buluştuk işte bugün.
Eski dostlar bir araya geldi.
Tabii canım, her zaman.
Vallahi her zaman, her zaman dostuz vallahi.
Her zaman. Beyefendinin saçı kesilecekti de bugün. Yana yakıla bir sordu nereye gideriz, ne yaparız, ne ederiz. Şimdi işte bir arkadaşıma geldi.
Ne var orada?
Kestik Ali'nin saçlarını, artık eve dönecekler.
Evet.
Tıraş olurken zorluk çıkardı mı Ali?
Kuaför koltuğunda rahat mı yoksa zorluk çıkarıyor mu?
Vallahi e, Ali Baba'nın çiftliğiyle işi bitirdik. Evet, Ali Baba'nın çiftliğini çok seviyoruz izlemeyi. Hayvanları çok seviyoruz çünkü. O yüzden onu izleyerek rahat bir şekilde.
Dur paşa.
Sosyal medyada Ali'nin fotoğraflarını görenler yakışıklılıkta babasının koltuğunu sallayacak yorumlarını yapıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi evlatlarımızın e, bahtı güzel olsun. Bizim için en kıymetli şey o. Ayaklarına taş değmesin vallahi. Hepsine sağlık, sıhhat versin. En değerli şey benim için o vallahi.
Ali anneci mi yoksa babacı mı peki İbrahim Bey?
Anneyi çok seviyor tabii. E, bu sıralar biraz Adana'da olduğum için, ayrı olduğum için biraz bana düştü. O yüzden birlikte vakit geçirmek onun için de keyiflidir diye düşünüyorum.
Adana'ya da geliyor mu peki?
Evet evet geliyor, geliyorlar, geliyorlar. Hep beraber geliyoruz. Çok fazla e, tabii ben de gelmeleri taraftarı değilim. Çünkü burada şimdi sosyal çevresi var, arkadaşları burada. E, evi burada. Orada çok fazla yapabilecek bir şey olmadığı için daha çok fırsat buldukça ben gelmeye çalışıyorum.
Birce Hanım, siz Ali ile çok koşturuyor musunuz acaba?
Öp bakayım Birce'yi, öp Birce'yi, Birce'yi öp, öpsün bir Birce'yi.
Tamam gel hadi. Tamam tamam öpüyorum. Tamam.
Oh, babayı da öp, babayı da öp.
Tamam o can ya, hepimizin canı işte, ufaklık yani.
Tamam, heh.
Çok koşturuyor musunuz siz de beraber?
Yani benim onlarla çok koşturmaya fırsatım olmuyor ama yani zaten İbo Adana'da, benim de burada işlerim var. O yüzden hani çok öyle bir fırsatım olmuyor. Ama burada olduğumuz zaman böyle görüşüyoruz. Geçen işte lansmana da Mihre geldi. Ondan sonra böyle görüşüyoruz görüşebildiğimiz kadar vakit buldukça.
Heh.
Evet, İbrahim Çelikkol'la Birce Akalay iki bin on yedi yılında Siyah Beyaz dizisi, Siyah Beyaz Aşk dizisi için bir araya gelmişlerdi. Yalnız çok da iyi bir ikili oldular.
Çok.
Sonrasında başka bir işte de yer aldılar.
Yer aldılar dijital platformda bir işte.
Yani aralarındaki hani arkadaşlık set sonrası da devam etti. Biz ne setler biliyoruz ki tutkulu aşıkları canlandırıyorlar ama birbirlerinden nefret ediyorlar.
Kavga dövüş.
Öyle tipler de var.
Set ne zaman? Set başlar İstanbul'da.
Evet.
Boğaz Köprüsü'nde diyelim eski adıyla.
Evet.
E, set biter yine Boğaz Köprüsü'nde.
Aşkla biter.
Ne demek?
Ha, sizin setler mi öyle olurdu?
Oluyordu.
Ha, ha, evet.
Aşk film başlarken sonuna kadar.
Başlar. Evet. Kimi de bir daha birbirlerini görmemek üzere öyle bir ant içiyorlar ki yapımcılara, yönetmenlere örneğin şöyle diyenler var. Bir daha Yalçın o işteyse beni unutun.
Yok, bizim zamanımızda yoktu öyle bir şey.
Ama bazıları da bazıları da dizi setinde birbirlerinden nefret ediyor.
Aa, var.
Dizi bittikten sonra da çok yakın arkadaş oluyorlar.
Kanki oluyorlar.
Kıvanç Tatlıtuğ, Beren Saat, e, Hazal Kaya, Çağatay Ulusoy şu an
Doğru, onlar da
Benim
ilk aklıma
vardı.
de başıma
gelenler.
Doğru.
geldi canım. Hülya Avşar'la mesela ilk filmimiz.
E
Hasan Boğuldu.
Hayır, daha önce Melodram.
Ha.
E, İrfan abinin filmi.
Evet.
Öpüşme sahnemiz var.
Evet.
Daha yeni tanışmışız zaten ondan sonra. Macit Koper diye o zaman bizde e, üçlü, üçlü bir aşk hikayesiydi. Öpüşme sahnemiz var. Ağzında sakız vardı Hülya'nın. Gıcık oldum.
Evet.
Nefret ettim Hülya'dan. Nefret ettim. Ama sonra çok iyi arkadaşım oldu ve
çok iyi arkadaş oldu.
Hala da.
inanılmaz severim Hülya'yı.
Evet.
İnanılmaz severim. Çok da iyi oyuncudur. Onun zamanındaki dönemde hepsinden kendini ayıklamış, eğitimine vermiş bu işi, araştırmış. Yani inanılmaz çalışkandır Hülya.
Evet.
İnanılmaz.
Siz iyi bir iki.
Biraz böyle insanlara bazen şey geliyor, şımarık geliyor ama Hülya dünyanın en güzel yürekli kadınlarından biridir.
Evet.
Kesinlikle öyle. Çok da mütevazı.
Hasan Boğuldu da ben Hülya'ya böyle gözümün içiyle bakıyordum. O kadar iyiydi.
Geldi görüntüler.
Hayran hayran bakıyordum.
Ay ya, ay
Aa, şu güzelliğe bakın.
Çok güzel.
Allah'ım çok güzel.
Böyle güzel bir kadın Türk sinemasına gelmedi.
O zaman estetik, dolgu, botoks hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Onun kadar güzeli gelmedi bence.
Hatta şöyle sizin Hasan,
Biz de ovaları severiz.
Aa, izleyelim biraz.
evet bak bir şey söyleyeceğiz sonra.
<laughs> Onun kadar güzeli gelmedi ya. Bu film kadar da güzeli çok az bulunur.
Çok güzel. Ay ikinize bak ya.
Sabahattin Ali'nin.
<laughs> Yalçın.
Sen de bayağı yakışıklıymışsın yalnız Yalçın.
Yok ya, o zamanların halimi, bu zaman halimi seviyorum.
Şimdi daha mı çok beğeniyorsun?
Müjde Ar'ın dediği gibi bir tüysüz olan diyordu bana.
Öyle.
<laughs> İlk filmde evet.
Ben de herkesin yiğidi kendi gönlüne girermiş dedim.
Asılacak kadında.
Peki öyleyse dediler. Bir sına bakalım.
Ay etkilenmemek mümkün mü?
Yani ben e, çok etkilenmiştim Hülya'dan.
Peki sen...
Özellikle ilk filmde. Yani nefret ettim dedim ya ama iki gün sonra Hülya'dan çok etkilenmiştim. Yani e, aramızda hiçbir zaman, hiçbir zaman öyle bir şey olmadı.
Yok.
Evet.
Çünkü onun beraber olduğu arkadaş benim de arkadaşımdı. Biz de öyledir, elini sıktığımız adamın sevgilisine bakmayız biz. Mahalle çocukları olduğumuz için bakmayız, bakmayız.
Arkadaşının aşkına yan gözle bak.
Yani e, çok güzel bir kadın.